Bimlere yeni gelen setler. Bunlar boş. Bebeklere bak, korkmuş konuşuyor kendi kendine zaten. Şu şekil. Şu güzelmiş. Diğerleri dandik. Bir tek şu set güzel. Bu arabadan da iki tane var. Bulduk yani. Devam edelim. Arkadaşlar BİM'e geldik. Yalnız burada bizden önce birisi vardı. O aldı büyük ihtimalle güzel bir tane. Bir tane Lamborghini buldum. Centenario'lu. Onu almadım. Belki başka bir yerde denk gelirsem alabilirim ama AE86 vardı içinde. Zaten bende var. Yani bir araç için 45 lira vermek de istemedim. Devam ediyoruz. Motorun burada. Hadi görüşürüz. Başlattım. <laughs> Bu sefer başka BİM'e geldik. Arada Alp abiyle de denk geldik. Bakalım. Kalmamıştır büyük ihtimalle de. Arasında çok zaman var çünkü. İlk baktığımda. Ama arabalara baksana abi ya. Saçma sapan arabalar kalmış.
GTA Vice City'deki arabaları koymuşlar.
Hep aynı araba. Bir tek şu ikisini sabah görmedim de şu fena değil. Centenario ile şey güzel. Şu Dodge mu bir şey.
Dodge Challenger.
Neyse bu kadar. Bunu belki alırım. Şunu. Bir başka. Şunun yanına bir şey daha koysalar bu arada Ford Escort güzel. Bunu saçma sapan bir araba.
Mad Max'in arabası var burada.
Yine aynı set. Burası kısa ya. Bitti hemen. O, saçma. Bakalım Peripella. Peripella, Peripella. Her girdiğimiz yerden bir şey alasım geliyor yalnız. Burası çok kandırıcı bir yer. Ha. Bu ne? Saçma sapan bir set. Barbie var. Barbie, şu Barbie'nin çokluğundan başka bir şey yok ya. Her yerde Barbie var. Bu set fena değil. Ama tek arabaya 45 lira. Bu da böyle. Dandik. Bu. Aynı set. Bir de bu var. Burası bu kadar. Bakalım. Oo. Geri kalan aynı.
3. Şok avına gittik bir de şimdi başladık. Bunları bulabildim. Şöyle. 3 tane bulduk. Devam ediyoruz. Umarım daha fazlasını buluruz. Hadi bakalım. Evet. Öbür şoktan da Bentley Bentayga'yı bulduk. Ama burada şekil bir Vito, bir de Mini Cooper var. Havalı. Hadi tekrar devam ediyorum. Bak 4-5 araç oldu herhalde şimdiden. Çok iyi yani. Araçlar mükemmel. Kaçırmayın. Hadi bakalım. Bakalım. Şıngır şıngır inen araba. Şıngır Neymiş? Abi 94 Lexus LS 400 kaçırılmaz. Neden bu daha güzel geldi gözüme bilmiyorum. Kutudan dolayı herhalde. Of çok iyi. Toyota Tacoma. Hem de üstünde camper var mı? Çok iyi. Aynı araba. Aa, Porsche Ferrari Cabriolet. Arabalar mükemmel. Bu sefer yeni arabalar hep. Yani bırakayım bir tane daha iyisini bulabiliriz diye bırakacağım ama zannetmiyorum ben daha iyisini bulacağımızı. Aynı. Hep geri kalanlar yani aldıklarım aynı olacak. Tamamdır abi. Üçüncü bulduk. Hadi. Bir mağazaya da girdim ama onu çekemedim. Çok hızlı girip çıktım. Alfa Romeo. Bunun yeşili vardı. Mavisi almayacağım. Hiç güzel değil. Zaten Range Rover'ın daha başka modellerini bekliyorum. Başka markalarda. O yüzden hiç gerek yok. Yani kısaca burası. Burası çöp. Bu kadar. Hadi devam. Gördüğünüz gibi araç gayet güzel. Ford neydi bu? Tekrar bakalım. Ford neymiş? 1936 Chevy Master Coupe'ymiş. Tekrardan göstereyim şu şekilde. Hoş bir araç. Bir sonrakine geçiyorum. Evet, bir sonraki araç 2016, 1900 lira kaldık ya. 2016 Toyota Tacoma. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir de bir adet üzerinden açabilsem. Ha. Gördüğünüz gibi üzerinde güzelinden bir çadırı var. Stoplar yine kayık. Şöyle. Hı. Goodrich logolu. Farlar yok. Toyota logosu işlenmiş ama rengi belli değil. Yani Toyota logosu olduğunu anca anlıyorsunuz. Lastikler fena değil. Altta şaftı yapmışlar. Güzel olmuş. Çıkıyor diye biliyorum. Evet, çıkıyormuş. Gördüğünüz, Allah, araba gidiyor. Gerçekten doğasına uygun bir yerde şu anda. Şu şekilde mesela.
Ha, böyleymiş. Dağın zirvesine çıkmış bir Toyota Tacoma gördüğünüz gibi. Hemen diğer aracımıza geçelim. Bir diğer araç, eskilerden devam ediyorum. 960 Chevy El Camino. Normalde bunu almam diye düşünüyordum. Ama çok güzel geldi nedense gözüme. Diğer Hot Wheels seçeneklerinden çok daha iyiydi. Şu şekilde. Hoş detayları olan güzel bir araba. Stoplarımız var. Jant da gayet iyi. Bu şekilde güzel bir araç. Bir sonraki araç 94 Lexus LS 400. Yakaladığım gibi hep ters düşüyorlar. Özellikle mi yapıyorlar bilmiyorum. Şöyle. Çok güzel far detayları. Anlaştırdım şu şekilde. Far ızgara. Şu jantlardan bir vazgeçemediler. Hani çok beğenildiğini zannetmiyorum ama yine de bunu yapıyorlar. Stoplar çok iyi. Lexus bildiğim kadarıyla bir Japon efsanesi. Zaten araba resmen Japon'a benziyor. Yani tam bir Japon arabası yani. Temiz kapı sacaklarından tutun aralara kadar. Şuraya ufak bir siyah gölgelendirme ekleseniz araç çok daha gerçekçi olabilir. Potansiyelli bir araç yani, yapılabilir de. Hatta buna uğraşıp body kit yapacak çok YouTuber olduğunu düşünüyorum. Belki yurt dışında yaparlar. Belki Türkiye'de uğraşıp yapmak isteyenler olabilir. Şahsen reçineyle vesaire şey yapsam olabilir aslında. Ama zannetmiyorum. Orijinalinde kalır. Hemen bir sonrakine geçelim. Sona benim için efsane olan 3 arabayı bıraktım. Diğer arabalar da aşırı güzel ama özellikle son iki araba gerçekten mükemmel. Bu sefer bıçakla değil, yırtarak, parçalayarak açtık ama üzülüyorum bir yandan. Bir yandan da uğraşamayacağım. Tekrar içlerine koydum arabaları giderken sıkıntı çıkarmasın diye. Aa, çok güzel ya. Normalde Bentley'i çok sevmem ama SUV araç sevdiğimden mükemmel bir parlaması olan Bentley Bentayga sunroofuyla, anten detayıyla, ızgaralarıyla, havalıklarıyla mükemmel bir araç. Bir sonrakine geçelim hemen. Şu şekilde Porsche 911 kabriyoletimizi açalım. Carrera. Güzel sarı jantlar var, altın renk. Çok güzel farlarımız. Burada gördüğünüz gibi kaput detayı var. Daha doğrusu logo detayı var. Arkası da gayet hoş. Gördüğünüz gibi üstü açık. İç detaylarımız da var. Bu şekilde.
Aynen. Burada 2016 Alfa Romeo Giulia'mız var. Yakınlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi detaylı bir aracımız. Mavi, parlak bir renge sahip. Tasarımımız mükemmel. Anten detayı. Ya Alfa Romeo gayet güzel ya. Yapıyor bu iş. Arabanın kendisi güzel. Matchbox'ta detaylarını mükemmel işliyor. Jantlar da gördüğünüz gibi parlıyor. Video bu kadar arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar 5 adet daha bulduk. O yüzden bu şekilde devam edelim. Eve geldim bu arada. Şeyde yıkayan bir kısmını çektim. Bayağı kapanış falan yapmıştım. Daha fazla araba bulamam diye herhalde. Şimdi araba bulunca devam edeceğim. Bu şekilde 2010, 2007 Honda Ridgeline. Ridgeline ya da şu şekilde Matchbox United States Ridgeline yazıyor. Güzel arazi tekerlekleri. Hoş bir Honda logomuz var. Sadece işlenmiş. Boyama yok yine. Kaput amaçları bayağı boyanmış. İçine kadar detaylı yapılmış. Yani gayet güzel bir araç. Honda Ridgeline. Bir sonraki aracımız Honda CVCC 1976 model. Oldukça eski, oldukça güzel bir araç. Bu seriyi şu şekilde hani 17 liraya yakalayanlar gerçekten şanslı. Sonrasında yakalayanlar da şanslı. Çünkü araçlar gerçekten çok güzel. Gördüğünüz gibi. Ufak şurada güzel bir benzin depomuz var. Depo kapağımız var daha doğrusu. Honda Dreams. Güzel. Şu şekilde CVCC yazmışlar. Stop güzel. Jantlar yine aynı. Her eski arabaya koydukları jantlardan. Izgara ve far detayımız var. Far detaylarını bu seride bayağı güzel yapmışlar. Koltuk el freni ve gördüğünüz diğer direksiyon gibi bütün detaylar yapılmış. Bu arabada gayet güzel. Bir sonraki araç 76'dan devam ediyoruz. Bir sonraki aracımız 76 Volkswagen Golf MK1. Bu arabanın Hot Wheels'taki Night Runners mıydı? Öyle bir serimiz vardı. O serideki aracı var bende. Ama bu araba yine çok aşırı ikoniklerden bir tanesi olduğu için bunu da aldım. Aslında bu seride ben Japon toplayacağım diyordum ama bu gerçekten araçlar çok güzel olduğu için tutamadım yine kendimi. Şurada yine kaput amaçlarımız, bir depo kapağımız. Stoplar yok. Güzel plakalık yapılabilirmiş aslında.
Aynı jantlar. Ama asıl ikonik ön tasarım GTI logosuyla Volkswagen logosu ve farımız, sileceklerimiz var. Çok süper bir araç. Ufak olmasa içine gazlamak istediğim araçlardan bir tanesi. Sona şey bırakacağım Porsche'yi. 2022 Corvette C8. Bu Corvette'i de mavisini 2020 daha doğrusu, eğer yanlış söylediysem, mavisini 2020 Corvette C20 sanırsam Hot Wheels'ta yakalamıştık. Hatırlarsınız ki hatta bu sene şeydi, STH'lı. Güzel parlak jantlarımız var. Hafif antrasit gri gibi böyle. Tam bir gri değil. Tam bir siyah da değil. Ya far stop zaten Corvette'lerin hepsinde çok güzel oluyor. Amerikan arabası olduğu için ayrıca güzel. C8 Vette yazmışlar. Sedefli siyah. Mercedes parıldıyor. Jantlar da 5 kol. Oğlum. Hepsi var bu arabada. Tam Türkiye'de gazlamalık, yüksek sesli müzikle takılmalık araç. Ve Porsche 918 Spyder. Bunun arkasını göstereceğim. Şu şekilde. Ya bu da sedefli olduğu için sanıyorum ki böyle bir şey koymuşlar. Bunu bayağı paramparça ettik kutusunu. Önemli değil. Büyük ihtimalle zaten bunların kutusunu kalmayacak. O yüzden çok önemi yok. Altın bronzumsu bir kahverengi karışık bir renk jantımız var. Açık gri ve parlak. Hafif sedefli. Ama mükemmel parlıyor gördüğünüz gibi. Şöyle. Süper ya. Yine farlarımız, havalıklarımız, difüzörlerimiz. Difüzörümüz daha doğrusu. Difüzörlerimiz diye bir kelime yok da. Porsche. Yakınlaştıralım. 918 Spyder. Şunlar işte şuraya değil de biraz daha yukarı alsanız işte tam birebir ama önemli değil. Yani eklemeleri bile mükemmel ötesi. Sonuçta bunlar fabrika yani tık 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 geçiyor. Adamlar birebir zaten zor yani yapması. Birebir olunca Mini GT oluyor. Bu arada aklımda var Mini GT almakta. Umarım güzel olur. Video bu kadar arkadaşlar. Bir önceki arabalarda çıkış yaptım ama büyük ihtimal orayı keserim. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.